Kösem Sultanımız, Yasemin Hatun'un işini bitiren o değil mi? Attan düşmüşmüş. Kimi kandırıyorsunuz siz?
Ya kes sesini. Bir işitecek. Sonra al başına belayı.
Neden benim bundan haberim yok? Neden kimse bana bir şey söylemedi?
Harem işlerinden elini eteğini çekmek isteyen benim sanki. Mührü de geri vermişsin zaten sultanımıza.
Destur Sultan Ahmet Han Hazretleri.
İskender ağamızın dediği gibi hünkârım. Bu elim hadise tamamen bir kaza.
Bildiğin bir şey varsa konuş Cennet.
Ben de yeni öğrendim hünkârım. Herhangi bir malumatım yok.
Ne oldu, neyin var senin?
Halsizim biraz. Yasemin Hatun'un başına geleni işittim. Allah rahmet eylesin.
Amin. İskender herkesi sorgu sual ediyor. Görünen o ki kazaymış.
Otur şöyle. Ağalar! Hünkârımızın ilacını getirin.
Geçer şimdi. Daha iyiyim.
Ağrıların sıklaştı. Belki de başka hekimler çağırmak lazım.
Hem mahirleri sarayda zaten. Ve sen varsın. Her derdimin dermanı. Şifası bu eller. Bu gözler. Ey benim devletim. Ey afeti devranım. Söyle. Nedir seni böyle kedere boğan?
Sensin. Senin için hissettiklerim. Güvende olman için yaptıklarım. Yapamadıklarım. Ey benim efendim. Bil ki gülüyorsam sebebi sensin. Ağlıyorsam yine sen.
Hastalığımın seni ne kadar korkuttuğunu biliyorum. Lakin korkma. Her daim dua ediyorum. Tez vakitte sıhhat bulayım diye. Allah'ın izniyle seni bırakıp hiçbir yere gitmem.
Allah'ım esirgesin.